Of.
Kalktın mı? Ben de şimdi uyandıracaktım seni. Hadi git bir yüzünü yıka. Üstünü başını değiştir. Sana yatak odasına bir şeyler koydum, onları giy istersen.
Dalga mı geçiyorsun be sen benimle? Pasta almış gelmiş bir de. Neyi kutlayacağız?
Hadi toparlan. Böyle görmesin seni.
Kim görmesin beni? Bak benim oyun oynayacak vaktim yok ha Akça.
Amcasından korktu biraz da. Gelmek istemedi.
Efe, korkmana gerek yok ki. Amcan seni dünyadaki her şeyden daha çok seviyor. İnanmıyorsan gel kendin gör.
Ben buradayım babaannem, korkma. Hadi.
Hem çıkmak istersen hemen çıkarız zaten. Kimse seni burada zorla tutacak değil ya. Hadi.
Hadi burada bekliyorum ben Efe.
Gel.
Tövbe estağfurullah tövbe. Bir de pasta alıp gelmiş. Ulan. Efe. Oğlum. Efe, oğlum.
Buyur.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bak eğer doğruysa, benden bir şey saklıyorsan Melek, Murat Bey eğer kızıma dokunduysa...
Yok öyle bir şey. Kadın gider ayak fitne çıkardı. Çamura izi kalsın. Sanki Şule Hanım'ı tanımıyorsun. Kızını üzdüğüne değdi mi Osman?
Anne!
ben Ali Kemal Bey'e soracağım.
Osman gözünü seveyim kapat artık şu konuyu. Kapat.
Melek abla. Melek abla.
Efendim?
Efe nerede? Annem de ortalarda yok.
Parka diye çıkmışlardı ama.
Ne parkı Melek abla, saat kaç oldu?
Asiye görmeye gitti.
Efe.
Efe'yi görünce Hasan ne yaptı?
Gözleri parladı.
Efe ne yaptı?
O biraz çekiniyor tabii haliyle.
Acaba sen yanlarında olsan daha mı iyi olurdu?
Yok canım. Babasının yanında Asiye Hanım. En güvende olduğu yerde. Merak etmeyin siz.
Sen rahat mısın öyle? Arkana yastık mı koysak, ne yapsak bilemedim.
Rahatım.
Peki.
Silahım burada mı?
Yok. Yok silah falan. Pasta var ama bak. Yersen. Yiyelim mi?
Yerim.
Güzel. Ya ne kadar çok meyve var bunun üstünde. Bunun adı ne acaba? Biliyor musun sen?
Orman meyveli.
Hadi canım.
Çok severim.
Harbiden mi? Allah Allah. Ormanda meyve de mi oluyormuş ya? Vallahi ben ilk defa duydum. Benim bildiğim ormanda ayı olur, ne bileyim kurt olur, geyik olur. Meyve de mi varmış ormanda? Ulan ay yapacağın işin Hasan. Olmaz böyle budur.
Sen niye kızgınsın böyle? Ben bazen korkuyorum senden.
Korkma. Korkma. Ben kızmam sana. Sana kızmam ben. Ulan hatta bir sana kızgın değilim ben.
Kime kızgınsın?
Liste bayağı uzun aslında ama en çok kendime kızgınım galiba.
Niye?
Pastayı iç ettik diye. Ya bak ben bunu böyle beceremeyeceğim yalnız ha. Gel ortadan birlikte dalalım mı?
Pastaya dalınır mı hiç? Deniz mi o?
Dalınır tabii, dalınmaz mı? Bak biz çocukken incire dalardık mesela, cevize dalardık, duta dalardık. Çok basit bak, al eline sen de çatalını. Ha. Bir, iki, üç deyince Allah ne verdiyse tamam mı? Bir, iki, üç. Dal. Hmm. Daha büyük, daha büyük. Banır, banır, banır. Limonata koyayım sana. Limonata da içer misin?
Hı hı.
Sen nasıl sarı oldun lan böyle?
Hı?
Yok bir şey yok. Hadi ye sen. Neymiş şimdi bunun adı? Orman meyvesi. Ne yani? Çam kozalağı mı? Yoksa meşe palamudu mu? Bak biliyorsan söyle, ben bilmiyorum ha. Oğlum söylesene lan, bak biliyorsan söyle, ben bilmiyorum diyorum. Kime diyorum alo? <laughs> Hep gül lan sen. Hep gül inşallah. Hadi al bak bunu da ye. Dur şunu alayım. Heh. Al bakalım.
Hasan Çetin'e mi burası?
Evet burası. Ne arıyorsunuz?
Oğlumu arıyoruz.
Ali Kemal ne yapıyorsun oğlum sen?
Bir baba olarak yapmam gerekeni yapıyorum anne. Oğlumu koruyorum.
Ali Kemal.
Sen karından koruyacaktın onu. Oğlum burada güvende. Sen merak etme.
Memur bey.
Memur bey bir saniye.
Baba.
Oğlum gel.
Hayırdır?
Oğlumu almaya geldim.
Babasından mı alacaksın?
Hakkınızda çocuk kaçırma suçundan şikayet var.
Beni kaçırmadı ki amcam. Ben geldim. O bana kötü bir şey yapmadı.
Vay be. Görüyor musun aslan parçasını? Nasıl da koruyor amcasını? Kan çekmiş hali Kemal.
Kaçırma falan yok memur bey. Ben getirdim torunumu. Oğlum yanlış anlamış.
Aynen. Kaçırmayacağım da zaten korkma. Senin istediğini sana vermeyeceğim güzel kardeşim. Haksa hak, hukuksa hukuk. Söke söke alacağım senden.
Hadi gel paşam. Gel.
Efe, koçum merak etme. Bir dahaki ziyaretimiz bu kadar kısa sürmeyecek. Doyacağız birbirimize. Pastaya da.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Göstereceğim ben hepinize.
Görüşürüz Akça abla.
Görüşürüz bir tane.
Bir yanlış anlaşılma olmuş. Teşekkür ederiz. Gel çıkalım.